Abdülkadir Geylânî Hazretleri Kaddesallahu sirruhu tavuklar önünde kemikleri sıyırıyor böyle. Bizim efendi öyle mübarek iştahlı yer. Böyle iştahlan yiyor şimdi. Bir kadın da çocuğunu vermiş ona mürid olsun diye. Çocuğu da erbaine sokmuş. 40 gün aç susuz bir zeytinden çocuk bir deri bir kemik kaldı. Kadın bir gördü ki Abdülkadir Geylânî yutuyor tavukları. Çocuk da oradan eridi gitti. Gitti. Bu karılar acayip bir şey. Gider Evliyaullah'a bile sataşır ya. Gel dedi. Ya dedi yazık değil mi dedi ya. Bak kendine tavuklar yiyorsun dedi. Bu çocuk ölsün mü dedi. Abdülkadir Geylânî hemen kemikleri topladı bir araya. Bismillah. Kemikler canlandı. Uçtu. Dedi ki senin çocuğun da bunu yapacağı zaman istediği kadar tavuğu yesin dedi. Bu ne demek biliyor musun? Şimdi babacığım, senin ateş tam tutuşmamış. Füt dedim mi sönüyor. Sen az yiyeceksin, az içeceksin, az uyuyacaksın, az konuşacaksın, az görüşeceksin. Sen riyazat yapmak zorundasın. Çünkü senin ateş daha tutuşmamış. Motor çalışmıyor. Hurşit Efendi öyle derdi rahmetli. Motor çalışmıyor senin derdi. Ama bir defa çalıştıktan sonra o bir yandı mı tutuştu mu ondan sonra ne atarsan at. O içine attığın her şey yakar. Ama yeni yanmak üzereyse attın mı bir şey üzerine söndürür. Anladın mı şimdi? Sen şimdi tutuşturamamışsın ki daha. Nefsinle mücadele edesin.